Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Develer tellal iken, pireler berber iken, ben babamın beşiğine tıngır mıngır sallar iken, ip koptu, beşik devrildi. Babamın kafası yarıldı, eyvah, kaç kaçabilirsen. Dön köşeyi. Neyse, sözü de hiç fazla uzatmayalım. Masaldır bunun adı, dinlemekle çıkar tadı.
Dağların eteklerindeki köyde yaşayan anne ve kızı yaşarlarmış. Annenin eğirdiği yünleri pazarda satarak geçinirlermiş. Yünleri pazarda satma işi kızına aitmiş. Ama yaşlı anne fazla yün eğirmediğinden zar zor geçinirlermiş. Yıldızların ışıl ışıl, ayın yüz yuvarlak olduğu bir gecede uzun süredir eğirdiği yün yumaklarını masanın üzerine dizmiş anne. Yarınki pazarda satılacak kadar oldu yumaklar. Sabah erkenden gidersin pazara.
Açık pencereden giren ıhlamur kokusunu şöyle pencere açmış gibi düşünün. Dışarıdan güzel güzel ıhlamur kokusu geliyor. İçine çekerek sepetine özenle yerleştirmeye başlamış yün yumaklarını. Biz köylerden gelen şen çalgıcılarız hey. Biz köylerden gelen şen çalgıcılarız. Davul, keman, flüt çalarız hey. Davul, keman, flüt çalarız. Şöyle çalıyorlarmış. Çok neşelilermiş. Tamam. Sonra koyulmuş yola İpek kız. Ağaçların gölgelendirdiği yoldan geçerek gelmiş pazara. Sarı beyaz tentelerin altındaki tezgahların arasında dolaşarak varmış yün satıcısına. Öyle güzel eğilmiş ki yünler hemen satıvermiş İpek kız. Top top yumaklarını. Almış parasını, başlamış pazarda dolaşmaya. Tam yemeklik malzeme alıp evin yolunu tutacakken kırmızı bir tencere görmüş. Tezgahın kenarında. Tencerenin şekli öyle ilginçmiş ki gülümsüyormuş sanki.
Tencerenin güler yüzlü çekiciliğine dayanamayan bizim İpek kız bütün parasıyla bu tencereyi almış. Heyecanla evin yolunu tutmuş. Annem çok mutlu olacak bu tencereyi görünce demiş. Kapının önüne gelmiş. Tak tak tak.
Annesi kapıyı açmış ve yaygarayı koparmış. Bu ne böyle demiş. Bizim karnımız aç, sen bize boş bir tencere getirmişsin. Yakında damat diye de bir odun parçasını getirirsin bu gidişle deyip tencereyi fırlatmış. O gece İpek kızla annesi aç, tencerede şaşkın bir şekilde uyumuşlar.
Tencerecik kapının önünde pırıldayan ayın ışıltısı altında uyuklarken bir ayak sesiyle irkilmiş. Aydınlık yasemin kokan bu gecede doğmaya karar veren bir bebeğin dünyaya merhaba demesine yardım etmekten dönen ebe tencereye doğru yaklaşıyormuş. Tencereciyi almış, eve götürmüş, yıkamış, temizlemiş ve içinde güzel mi güzel dolmalar pişirmiş. Ebe ocağın altını kapatır kapatmaz derin bir uykuya dalmış. Ebenin uyuduğunu gören tencerecik ocaktan yere atlamış. Kapıdan çıkmış, tıkır tıkır bir o yana bir bu yana sallanaraktan gelmiş İpek kızın kapısına. Kapıyı çalmış. Tak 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 tak.
Kim o? Tencerecik. İçinde ne var? Dolmacık. İpek kız tencereciği içeriye alır. Kapağını açar. Dolmaları annesiyle birlikte afiyetle bir güzel yedikten sonra tencereciği tekrar kapının önüne bırakır. Ertesi sabah padişahın karısı hamama giderken yolda tencereciği görür. Dadısına tencereciği alır mısın der.
Dadı tencereyi almış, hamama varmışlar. Hamamda Sultan Hanım soyunup elmaslarını, incilerini tencerenin içine koymuş ve dadısına teslim edip hamama girmiş. Dadı tencere kucağında uyuklamaya başlayınca tencerecik hemen kollarının arasından sıyrılıp tıkır tıkır doğru kızın evine gitmiş. Kapıyı tıklatmış. Tık tık. Kim o? Tencerecik. İçinde ne var? Cici, bici, incecik. İpek kız incileri, elmasları, altınları almış, giyinmiş, süslenmiş. Tencereyi yine sokağa atmış.
Ertesi gün de şehzade hamama gidiyormuş. Tencereyi sokakta görmüş. Lala, şu tencereyi alsana, ne güzel tencere demiş. Lala tencereyi almış. Hamama varmışlar. Şehzade hamamda yıkanmış, temizlenmiş, tıraşı da biter bitmez tencerecik şehzadeyi hop içine alıvermiş. Hemen İpek kızın evine götürmüş. Kapıyı çalmış. Kim o? Tencerecik. İçinde ne var? Kocacık.
Sırada tencerenin kapağı aralanmış, güneş gibi parlayan iki tane balbadem göz görünmüş. Bu balbadem gözler gördüğü güzellik karşısında büyülenmiş. Ve şehzade tencerenin içinden çıkmış, İpek kıza evlenme teklif etmiş. Bal badem gözlerine aşık olduğu şehzadenin evlilik teklifini hiç geri çevirir mi? Evlenme teklifini kabul etmiş, evlenmişler, çok ama çok mutlu olmuşlar. Tencereciye ne mi olmuş? Evlerinin en değerli varlığı olmuş. Yeri gelmiş, İçinde çok güzel yemekler pişirilmiş, yenmiş. Yeri gelmiş, bebeklerine çok rahat bir beşik olmuş. Ama en önemlisi evlerinin en güzel köşesinde onlara gülümseyerek hep aşklarını hatırlatmış.
Gayrı karardı köz, tükendi söz. Gökten üç elma daha düştü. O da benim bu masalımı dinleyen çocukların başına.